Osman, selam.
Selam.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş geldin. Asıl sen hoş geldin. Nasıl gidiyor?
Alıştım ama biraz tuhaf.
Yani Boran ailesi biraz tuhaflıklarıyla meşhurdur.
İyi ama seni görünce daha iyi oldum.
Ben de seni görünce iyi oldum. Anne?
Osman.
Nereden böyle?
Ay hiç sorma.
Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Ne haber?
İyiyim sen?
Fikret'i gördün mü bugün? Ara, mesaj at, ne yapıyorsan yap, bir şekilde ulaş, akşam yemeğe gelsin. Nurgül! Nurgül! Akşam Fikret de gelecek yemeğe. Bir soğanlı yahni mi falan öyle bir şey. Bir de zeytinyağlı mı ne?
Anne, biz sen yokken Nurgül ablayla liste yaptık ama değişebilir tabii.
Tabii canım. Ben etleri falan sosladım ama hemen değiştiririz menü, hiç problem değil.
Ha. Madem menüyü belirlediniz kalsın o zaman. Benlik bir şey yok o zaman, ben odama çıkayım. Akşam yemeğine kadar dinleneceğim.
Görüşürüz değil mi?
Tabii ki. Ne? <laughs> Ne? Sıkıntıdan bana mı saracaksın, ne var?
<laughs> Delirmek üzereyim. Gerçekten imdat Osman, imdat.
Peki o zaman sana bu ihale nasıl bana kaldığını anlatayım. Hı? Deli Anastasia hayatımıza maç sayesinde girdi.
Maç mı?
Maç. Ya maç işte. Ya geçen seferinde bizimkiler beşik sallamaktan maçı izleyememişler efendim. İşte siz de hamam sefasındayken.
Hamama girmeydin iyiydi ama.
Girerim, hamama girerim.
Ha, o zaman terlersin.
Hmm.
<laughs>
Neyse. <laughs> Evet. İşte bunlar çocukları verdiler, kız bunları uyuttu. Bunlar da çocuk gibi oturdular işte aletin başına. Goldü, toptu, offside, başka muhabbet yok. Baktım kız orada oturuyor. Sıkılmış böyle. Ben de gittim muhabbet ettim biraz.
Centilmen.
Hı-hı. İşte ettik muhabbet. Sonra kız da kitap kurdu çıkınca.
Ha anladım. Yani felsefeden fingir demeye geçiş yaptın ha?
Alay ediyorsun.
<laughs>
Tamam. Ki sen nasılsın peki? Ne yapıyorsun?
Ay sorma, sorma.
Bence bizim bir hamam sefasına daha ihtiyacımız var. Bence var. Ya hamam değilse de öyle bir olay. Yani böyle bütün aileyi bir odaya kapatacaksın. Organizasyonu da size vereceksin. İşte o zaman kesin böyle bir macera, bir olayın içine düşeriz. Birlik oluruz yani.
Daha sık gel bu ara olur mu?
Yani çöp çatanlık yapmayacaksan
Yapmayacağım vallahi söz. Zaten üstüme vazife olmayan o kadar işe bulaştım ki. Yani inan sana sıra gelmez. Rahat ol.
geçmiş olsun.
Sağ ol. Tatlım.
Halledersin sen.